Hı hı. Siz devam edin hocam.
Dergi,
Hı hı.
yağmur,
Hı hı.
kapı,
Evet.
saat,
Hı hı.
mendil,
Evet.
gübre,
Tamam.
ambar,
Devam edin.
banka,
Hı hı.
akciğer, kasa,
Evet. Hı hı.
damat,
Tamam.
kamera,
Hı hı.
savaş,
Evet.
mobilya,
Hı hı.
kaşık,
Evet.
elma,
Hı hı.
baba,
Hı hı.
elmas,
Evet.
adale,
Hı hı.
da- damak,
Evet.
kamyon,
Hı hı.
matkap, platin, mağara, kışlık,
Evet. Hı hı. Hı hı. Evet.
halı, mısır, yastık,
Hı hı. Hı hı. Evet.
girdap, ırmak, karga, eşik, böcek, ampul,
Evet. Hı hı. Hı hı. Evet. Hı hı. Evet.
A, duman.
Hı hı. Evet.
Ben yoruldum. Bisiklet,
Konsantrasyonumu bozmayın lütfen.
duman, bisiklet, İn,
Bisiklet. Evet. Hı hı.
kupa,
Evet.
türkü, göz,
Evet.
çukur,
Hı hı.
baraj.
Tamam.
Tebrik ederim.
Bitti mi?
Evet.
<laughs> Daha devam edeceksiniz sandım.
Yok, ben yoruldum, o yüzden <laughs> kesmek zorundayım. Evet sevgili seyirciler, arkadaşlar hepsini de gösterecekler şimdi size. Yaklaşık yüz tane, yaklaşık değil tam olarak yüz tane kelime. Ve bu yüz tane kelimeyi birkaç dakika içerisinde hocamız hafızasına aldı. Şimdi aslında oyalamak için konuşuyorum. Yoksa e, konuşacak bir şey yok.
Unutayım diye yapıyorsunuz ama hiç şansınız yok. <laughs>
<laughs> Uzun bir süre geçirdi. Artık kısa süreli hafızada hiçbir şey kalmamıştır. Kısa süreli hafızaya kaydetmişse bile, ki bu gerçekten imkansızdır. yedi ile dokuz birimi ancak kaydedebiliriz kısa süreli hafızamıza. Şimdi e, hocamızın bunları tekrar tek tek saymasını bekleyeceğiz. Hatta nasıl takip edeceğim? Laptopu kucağıma alayım ki görmesin ben falan diyor. Evet.
Evet, istediğiniz zaman başlayabilirim. Ben hazırım.
Evet, başlayın bakalım.
Heykel, dergi, yağmur, kapı, saat, mendil, gübre, ambar, banka, akciğer, kasa, damat, kamera, savaş, mobilya, kaşık, elma, baba, elmas, adele, damak, kamyon, matkap, platin, mağara, kışlık, halı, mısır, yastık, girdap, ırmak, karga, eşik, böcek, ampul, A, duman, bisiklet, in, kupa, türkü, şehit, şelale, lokal, raf, yürek, şehriye, fil, ördek, arşiv, tren, abide, kupon, engel, köpek balığı, krem, sümen, kemer, metre, gitar, anne, flüt, kanepe, kanca, martı, serçe, kelepçe, etek, aslan, ev, makina, katil, adak, diploma, karaciğer, mehtap, somun, kurt, vitrin, poşet, teneke, kına, pense, kuyruk, hasta, lise, kasap, zurna, sehpa, masa, köpük, mahkum, abajur, yemek, zürafa, paket, körük, göz, çukur, baraj.
Allah, bravo.
Bilmiyorum atladığım oldu mu?
Bravo, yok. Ee, bir sonraki.
Damak.
Peki. Mısır'dan önce ne vardı? İkinci bölümde.
Hmm, Mısır'dan önce halı vardı.
Tamam, ben pes ediyorum. Bilmiyorum, sevgili seyirciler de pes ettiler mi? Ee, arzu ediyorsanız sormaya devam edebiliriz.
Ben gözlerimi açıp aranıza dönebilir miyim acaba?
Ee, yok, daha değil. Masadan sonra ne vardı?
Köpük.
Peki. Tamam, yeterli. Teşekkür ediyoruz.